Arkadaşlar, bir önceki videomuzda Binance TR'ye nasıl üyelik açacağınızı anlatmıştım. Bu videoda ise Binance TR'de kimlik doğrulama işlemlerinizi yapmak zorundasınız. Kimlik doğrulaması yapmazsanız burada işlem kısıtlaması olacaktır. Hemen sağ üst tarafta bulunan yine kişi simgesine tıklıyorum. Burada kimlik doğrulama bölümü var. Buraya tıklıyorum. Burada üyelik açtığınız zaman seviye 1 otomatik olarak geliyor. Seviye 2 kısmında da arkadaşlar kimliğinizin ön yüzünü, arka yüzünü yüklüyorsunuz ve daha sonrasında bir selfie doğrulaması gelecek. O selfie doğrulamasını yapıyorsunuz arkadaşlar ve seviye 2 onaylanmış olacaktır kısa bir süre içerisinde. Seviye 3 bölümünde ise arkadaşlar burada sizlerden meslek bilginiz ve adres doğrulama isteyecek. Adres doğrulama arkadaşlar E-Devlet'ten alacağınız Binance TR kurum ibrazı yaparak yapabilirsiniz. Seviye 3'ü de onaylandıktan sonra artık Binance TR'de arkadaşlar kimlik doğrulama işlemlerini yapmış oldunuz. Ve daha sonraki videomuzda arkadaşlar size burada Binance TR'ye Google doğrulama, Binance TR'de SMS ve telefon doğrulama ve sonraki videolarda yine Binance TR'ye para yatırma, para çekme, bankadan para transferi ve Binance Global nasıl para aktaracaksınız bunları anlatmış olacağım. O yüzden kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.